Mali Haydi Levay mali Bana sıra sıra kuşla. Hadi alkışlar can olsun. Hadi alkışlar can olsun. Alkışlar ver coşku. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Hadi Dikşina, hadi Dikşina. Ha, ha. Alkışlar can olsun. Hadi alkış ver coşku. Allah Allah. Hey, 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 hey. Evet.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ee, yüzlerce, binlerce esere imza atan, tanınan Türkiye'mizin yakından tanıttığı Haydar Öztürk üstadımız kalemiyle, sözüyle, sazıyla çok güzel e, o işlere, evet Besni, Adıyaman Besni, evet Besni Haydar Öztürk abimiz, ayağınıza sağlık tekrardan.
Besli Haydar Öztürk, Adıyaman'ın Besni ilçesinde. Evet, beni öyle bilirler.
Konserle ilgili görüşlerinizi alabilir miyim? Hoş geldiniz Adana'mıza öncelikle.
Öncelikle e, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu mutluluğu Çukurova'da yaşamam benim için gerçekten çok duygulandım. Ali abiye teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz canım.
Diyeceklerim ne diyeyim? Allah kimseyi sevgisiz etmesin diyorum. Hepinize ayrı ayrı e, teşekkürler ediyorum.
Amin, amin. Yeni e, projelerimiz var mı bu arada? Yeni albüm çalışmalarımız var mı?
Yeni çalışmalarımız var, yeni çalışmalarımız var.
E, ondan bahsederseniz sevenlerimize.
Çünkü hatta albümüm çıkmış olacaktı. Firmamızın biraz, e, yenge hanım biraz e, kötü bir tedavi gördüğü için ondan burada şifa diliyorum A Z Müzik değerli firmama.
Geçmiş olsun buradan.
İnşallah güzel parçalarımız çıkacak biliyorsunuz. C D ve kaset olayları hep internette.
Bitti maalesef. Bir de pandemi girdi iki üç yıldır malum.
Evet, pandemide şey yaptı ama e, çok sağ olun. Sizler bizi yakinen takip ediyorsunuz. Gizli de olsa, açıktan da olsa e, televizyon ve radyoyla bütün dijital platformlara teşekkür ediyorum. Hele hele Ali abi gerçekten on beş yıl aradan sonra Ali abiyle böyle e, buluştuk. Ben her zaman ünlülerin arkasında müzisyenlik yapan bir kardeşinizdim. Gerçekten bu kadar sevildiğimi bilmiyordum.
Sen sevilen insansın Haydar.
Evet.
Türkiye seviyor seni.
Gerçekten ayrı ayrı hepinize e, çok teşekkür ederim.
Evet, evet.
Ben e, kemancı Besnili Haydar Öztürk olarak bilinirim.
Katılıyorum, evet.
Ama ilk gel gelelim bir istemeye geldiler. Bir ben mi istedim, o zalim bulacağım, çaresizim gibi eserleri e, seslendirmem ve hele hele rahmetli Dilber anamız, hele hele değerli e, hemşerim, toprağım, dayım Latif Doğan'ın bize böyle destek vermesi kanallarda kendimizi buralarda bulduk.
Mekanı cennet.
Ali abi de onlardan birisi.
Sağ ol canım benim.
Hayır hayır teşekkür ediyorum.
O bizim teşekkür.
Ee, biraz da heyecan var tabii ki bende.
Yok estağfurullah. Biz severek yıllarca es- e- ekstralara gittik.
Ee, çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Yıllarca eserlerinizi okuduk.
Teşekkür ediyorum.
Sizin de kaleminize sağlık.
Evet, Ali abi dedi, Adana'ya nereye gitsem
Ekmek yedik yani şimdi inkar etmeyin.
Evet doğru.
dedi Haydar sen çalıyorsun.
Her zaman düğünlerde, ekstralarda.
Kardeş ne zaman bir konsere geleceksin, ne zaman geleceksin? Kısmet nasip bugüneymiş.
Evet.
Gerçekten e, ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepinize. Saygılar sunuyorum Çukurova'ya.
Saygılar bizden olsun. Tekrardan teşekkürler ediyorum. Yolunuz bahtınız açık olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.